Arkadaşlar CS 280E Japon malı Echo. Şimdi başladık sökmeye Murat'la. Karbüratörü orada. Görüyorsunuz. Motor böyle. Koydu oraya Murat. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz videoların gelmesini için yorumlara işte falanca videoyu bekliyoruz diye yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu karbüratör arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, şu anda memeyi takacağız.
Şu an karbüratörün memesini takıyoruz arkadaşlar. Karbüratör motor gaz yemiyordu biraz. Biraz aksaklıklar oldu. Bu akşam birkaç tane daha video çekmeyi düşünüyoruz. Eski model arkadaşlar bu bayağı. Şöyle size gösterelim. Bayağı eski model bir motor. Şurada damgayı okuyabiliyorsunuz. Made in Japan. Burada makinenin karbüratörü var. Yan kapağı. Şöyle size arkadaşlar gamasını da göstereyim. Böyle küçük 91 ayakta bir zinciri var. Şirin bir zincir. Şimdi bakalım. Arkadaşlar kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, istediğiniz platformlarda paylaşmayı unutmayın. Facebook, Instagram, Twitter, bunlar üzerinden benim videolarımı paylaşabilirsiniz. Bu şekilde bize destek olmuş olursunuz. İstediğiniz videolar dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın.
Şimdi arkadaşlar motorun asıl sahibi de geliyor. Şimdi biraz da onun ağzından dinleyeceksiniz. Bu motor nereden gelme, kaç senedir, nasıl bir verimi var. Sözü motorun sahibine bırakıyoruz şimdi arkadaşlar. Hasan hocamız.
Evet. Öncelikle herkese selamlar, bizi izleyenlere sevgilerimizi sunuyoruz. Bu motor Adapazarı'ndan 3 sene önce aldığımız çok güzel iş gören küçük budama işlerimizde bize çok hizmeti var. Şimdi biraz rahatsızlandı. Birkaç yere gittik. Çözüm bulamadık. Bilgin Motoru tavsiye ettiler. Dolayısıyla geldik. Kardeşlerimiz bizimle çok iyi ilgilendiler. Güler yüzleri, ustalıkta üstün başarıları, yemek hizmetleri, her türlü durumları bize gösterdiler, sağladılar.
Teşekkür ediyoruz.
Biz de şunu diyoruz, Bilgin Motor'a teşekkür ediyorum ve kalitenin, güler yüzün adresi olarak Bilgin Motor diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Herkese sevgiler, saygılar.
Evet, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Hasan amca, motor kaç yıldır sende, nasıl bir verim veriyor?
3 yıl oldu motor bizdedir. Fındık budama konusunda, küçük dalları budama konusunda çok verimli, çok başarılı, insanı yormayan, cebinde bile gezdirebileceğin diyebileceğim bir motor kardeşim.
Evet. Peki tavsiye eder misin Eco'yu?
Eco'yu tavsiye ederim. Japon malıdır. Aynı zamanda kalitelidir. Arıza vermez. Rutin bakımlarını yaptığın zaman bir ömür boyu kullanabileceğin, tavsiye edebileceğin bir motordur. Evet.
Onun haricinde hangi motorları kullanıyorsun Hasan amca?
Yine Stihl markasından şaşmıyorum. Büyük 36'lık, yani 0.36 Alman, orijinal Alman motorum da vardır. Ondan da büyük işlerimi görüyorum. Tabii Avrupa'dan şaşmıyoruz. Alman garantisiyle Alman malını kullanmaya devam ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar Hasan abiye teşekkür ediyoruz bu laflar için.
Ben de teşekkür ederim.
Şimdi Murat'a dönüyoruz. Şimdi karbüratör takıyor arkadaşlar Murat. Benzin emmesini kontrol etti, bir sıkıntı var mı diye. Depo aşağıda kaldığı için ben çekemiyorum.
Değerli arkadaşlar, kardeşimin anlattığı gibi tekrardan yani motorumuzla uğraştığımız için biraz sıkıntısı, stresi küçük olduğu için olmadı.
Arkadaşlar insan böyle çalışırken konuşamıyor, odaklanamıyor çünkü.
Contayı koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Karbüratör contasını. Arkadaşlar siz de bize motorlarınızı ister kargoyla ister farklı yollarla ulaştırabilirsiniz. En güzel şekilde size yapıp hizmet etmekten gurur duyarız. Umarım siz de yaptığınız işten memnun olursunuz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Şimdi bu kısmı arkadaşlar hızlı çekim olarak izleyeceksiniz. Vaktinizi çok almamak adına.
1000 küsur lirası kiraya işte ev taksiti, yani apartman gidiyor taksiti falan gidiyor. Kalıyor 3000 lira. Yani bunu ağzın burnun diyene kadar yemektir, motor masrafıdır, işte şudur budur. Şişte altına gelir. Ey Allah'ım duamızı kabul eyle. Tabii o basit. Onlar bilinen şeyler. Hani böyle şöyle düşün diyorum. Bir kitap açtın önünde diyeceksin. O kitapta ne yazıyorsa onu çevirebilir misin? Arapçası Türkçe, Türkçesi Arapça onu diyorum ben. Yoksa Kur'an ayetlerinin hepsini çeviririm. Onda sıkıntı yok. Ay kamera. İşte kamera ay. Kamera aylar. 365. Ay kamera katları biz takdir ettik diyor mesela. Anlıyor musun? Kadderna biz takdir ettik yani. Oradaki mana da o. Ayları biz belirledik diyor Cenab-ı Allah. 12 olarak. Tabii tabii. Yevm gün normalde ama mesela Türkçe'de günü bir şekilde söyleyebilirsin sadece gün. Gün.
Arapçada birkaç tane gün manasına gelen kelime vardır.
İnna fetehna.
Tabii muhakkak ki nasip ettik, fetih verdik diyor.
İstanbul Fethi. Vel Emirül Feth.
Tabii. Sen İmam Hatip okudun mu Ali?
Zâlikel Aleyküm Mustafa abi gel gel.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Buyurun.
Gel gel. Ulan sen bilmiyorum da. Mustafa abi. Gel gel. Gel. Yabancı mısın da kadın yanında duruyorsun ha?
Nereye, yukarı mı aşağı mı?
Nereye gel? Ha. İyi o zaman abi. Güzel.
Sağ ol, sağ ol.
İyi güzel var. Ben aslında emin oldum ki insanlık yanındadır.
İşte orada asıl zaman manasına geliyor.
İnsan ellezî Ben az çevirebilirim.
Evet. Muhakkak ki insanlar zarardadır.
Muhakkak ki insanlar.
Evet, başından muhakkak evet. İnsanlar zarardadır. Ancak illellezîne.
Amel işleyen de.
Birbiriyle hakkı ve sabrı tavsiye edenler bunlar hakkı iyidir. Bunlar müstesnadır, evet.
Zaten
Ecrin kerim diyor. Ecir aslında mükafat manasına gelir. Kerim büyük mükafat. Büyük mükafat.
Arapçada hatun.
Ya hatun işte. Mesela şey zevce, zevce.
Kıymetli, mal, mülk.
Zevc erkek demek yani koca. Zevce de karı demek Arapçada. Ama aynı şekilde hatun da diyebilirsin. Mesela Nisa Arapçada yine kadın demek. Az önce söylediğimize uygun bak Ali.
Kelime yok.
Mesela bir kelime Türkçe'de sadece kadın diyebilirsin veya hanım dersin. Ama Arapçada zevce kadın demek. Nisa kadın demek. Görüyor musun? Aynı manaya gelen birçok kelime var yani. Mesela avrat kadın demek. Tamam mı? Bunun Türkçe karşılığı bir tane kadın. İşte.
Kari. O ağız.
O argo lisan yani. Halk lisanı diyelim ona biz.
Kari, he, kari. Kari,
Egiz de çağırırlar, Egiz.
O yerine öyle biraz.
Tabii yöresel şive diyorlar yani.
Arapça güzel de öğrenmek zor.
Okumadın mı? Bir ayda öğrenirsin. Tabii bir ayda öğrenirsin, bir ayda unutursun. Bir ayda öğrenirsin. Öğrenirsin.
Öğrenirsin, rahat olun.
Rahat öğrenirsin.
Başaramadık abi zamanında. Ben demiştim, ne güzel şeye gidiyordum. Sonra kız beni kaçtım orada.
Nereye gidiyorsun?
Okuyacaktım. Abi zaten buranın var ya. Şeyler.
Merkez kursu mu? Süleymancılar mı? Kimin?
Süleyman değil. Ya buraya girme.
Ha, milli neydi o? Bakayım şey.
Mal hoca var.
Tamam.
Ben kuzenlerim orada okudum. Bana buyurdu orada arkadaş. Her gün bir sarayda. En son edemedim. Şey, Erman, Erman yola dedik. Yasin okuyacağım.
Ne diyor da ya? Şey, yok, Süleymancılar değil.
Süleymancılar mıdır ya onlardan değil. Ya bırak. Önce de onlara.
İşe vakfı ne vakfı?
Bak yine bak.
Yok.
Ben alayım diyelim tamam dedim.
Bu Osman Hoca'nın çocuğu da Gölcük'te orada çalışıyordu şey var ya. Çarşı başına Osman Hoca. Mehmet Hoca'nın mahalle arkadaşıdır.
Bir tane var böyle.
İlme Hizmet Vakfı. Doğru mu?
Bilmiyorum hocam. Ben başka bir tane.
Tamam.
Ben orada. Arkadaş. İki hafta ben dedim oraya bir şey geldim. Sonra ya ki okudum. Hakime geçtik. Yasin falan ezberledik ya. İyi de ezberledim ha. Yasin herkes yani bir bilgi var.
Benim babam çok zekiydi ama böyle kısa sürede hafızanı yaptı da
Ulan gidiyorum zaman ya. Her zaman bir iki üç sefer okudum ben daha yazdım mesela. Hani Yasin daha yazdım ben.
Değil mi? Öğretmenim böyle. Hatta babam böyle. Hasan dayım böyle hafızanı çok kuvvetli şekilde yaptı da sonradan bir şey oldu bıraktı işte.
Tamam sonra ben de aynı bıraktım ama.
Feridun Hoca biraz da nazarlandı.
Aynı sayfa işte.
Bıraktı. İkinci kattan atladı altına kaçtı.
Ben de birinci
Birinci kat diyelim ona işte. Bu şu üstten diyelim Normalde düşün orada atladı. Kuma kendini kuma da adam dersin. Var da çarşı başı var. Hatta öyle biraz hepsini gördüm. Yine bir uç kardeşler arkadaş yok değil mi? Baba ben olarak şeyde arkadaşım vardı. Allah sana versin. Senden var mı oğlum? Biliyorsun çavuşudan. İşte ama Arap dedim ama. Böyle adam boğardı. Ne vardı bu çarşıdan? Kafasını sola bir adam dayak vurdu. Ama şu an bilmiyorum. Bir daha tutmadım. Hepsini vurdum. Benim abim orada boyun. Yanından da Erman Yılmaz Erman geldi çarşıdan. Şey valizleri sildiler. Senin valizleri tabii ki. Yemedim abi. Baktım abiye yok orada. O adam daha geçti benden. Ablamın diyor düşün. Sonra bir dayak çektim orada okuldan beraber. O abi baktım alttan geliyor. Zaman yemedim. O da gelsin yeni alttan. O da çarşıya doğru böyle. Baba nerede? Neredesin? Falan geldi. Şey kurstan halinde ne oldu? Dedim ben neydi tamam gel. Ondan sonra hepsini dövdüm abi bir akşam. Hepsini filmini çektim. Bir sürü Ramazan'ın kitabı bir açmış. Bir kocaman bir koştuğum dedi. Hepsini filmini çektim o zaman. O da böyle bayağı tam böyle okuyalım. Böyle kalkıyor zaman yapmadı. Ondan sonra böyle Haset oldu. Geçen sene abu çarşı köyde bir tane taş aynı abinin kuyruğuna baktım o. O da böyle ama hiç yanaşmadı. Abi uzakta devam etti. Ben diyorum sarı vuracak. Peki sen de.